Dostlarım merhaba. Binance yirmi Ekim iki Kasım tarihleri arasında geçerli olan otuz bin dolar ödüllü bir etkinlik paylaştı. Etkinlik sayfasına ve etkinliğin detaylarına videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kampanyaya katılabilmek için ilk önce Binance hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra kampanya sayfasına tekrar geri gelip şuradaki kayıt ol butonuna tıklamanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde kayıt olduktan sonra her bir görevi tamamladığınızda görevin belirlediği miktarda bilet alabiliyorsunuz. Bazı görevler iki bilet veriyor, bazı görevler bir bilet veriyor arkadaşlar. Toplamda her gün yirmi beş bilet kazanabiliyorsunuz tüm görevleri yaparsanız. Her görev yirmi dört saatte bir kere yapılabiliyor arkadaşlar. Yani siz bu görevi saat on birde yaptıysanız bu görevin bir daha açılması için üzerinden yirmi dört saat geçmesi gerekiyor. Buna dikkat ederek işlemlerinizi gerçekleştirin. Bir de görevin geçerli sayılabilmesi için göreve gitmeden önce hangi görevi yapacaksanız onun yanındaki do it ya da yap butonuna tıklamanız gerekiyor. Mesela ben bu iki yüz dolar işlem hacimli görevi yapmak istiyorsam ilk önce buradaki butona basacağım arkadaşlar. Daha sonra bu işlem hacmini gerçekleştirmem gerekiyor. Aksi takdirde görevden bilet kazanamazsınız arkadaşlar. İlla web sitesi üzerinden yapmak zorunda değilsiniz. Mesela bu görev ne diyormuş bize? R S R spot paritesinde iki yüz dolarlık alım satım işlem hacmi yapın. Yani bu ne demek oluyor? yüz dolarlık alım işlemi yaptığınızda bunu geri satarsanız iki yüz dolar işlem hacmine ulaşmış oluyorsunuz. Buradaki butona bastıktan sonra bu görevi isterseniz de mobil uygulama üzerinden yapabilirsiniz. Yine ödülünüz geçerli olacaktır arkadaşlar. Hemen bunu deneyelim. iki yüz dolar işlem hacmiydi. Otomatik olarak bizi pariteye yolladı zaten. Ben beklemeden market emriyle gerçekleştireceğim. yüz bir dolar yapıyorum arkadaşlar. Komisyon ücreti kesilsin diye. Hatta yüz iki yapalım, garanti olsun. Buradan buy butonuna bastım. Emrimi gerçekleştirdim. Hemen geliyorum buradan aldığımı geri satıyorum arkadaşlar ve sayfayı geri yüklüyorum. Bakın şurada görevim tamamlandı olarak gözüküyor. Bu görevin artı bir bana bileti vardı. Bu bilet sayesinde kazandığım biletleri buradan kullanabiliyorum ve şu anda elimde kaç bilet varsa buradan görebiliyorum arkadaşlar. Hemen buradaki butona tıklayalım. Böyle bir çark dönüyor ve kazandığımızın üzerinde duracak. Eğer spinlerden hiçbir şey kazanamazsanız arkadaşlar, yani sürekli try again çıkarsa Binance bu kazanamayanlar için dört bin dokuz yüz dolarlık ek bir ödül havuzu tutmuş. Etkinliğin kurallarına yine şuradaki etkinlik kuralları butonuna basarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sayfayı yine Türkçe, İngilizce olarak böyle değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi hacimler alım ve satım için geçerli. Mesela sekiz yüz elli dolarlık işlemi yapmak için dört yüz yirmi beş dolarlık alım işlemi yapmanız ve bu aldığınızı geri satmanız yeterli. Tabii ki komisyon ücretlerine dikkat edin. bir iki dolar fazlasını yapın arkadaşlar.
Yine vadeli işlemler var burada. Vad-, İsterseniz sayfayı şuradan Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz ama Türkçe'ye çevirirseniz vadeli işlemlere otomatik olarak yönlendirme yapmıyor. Çünkü vadeli işlemler sayfası Türkçe dilini desteklemiyor arkadaşlar. Burada bize demiş ki seksen beş bin dolarlık sol paritesinde işlem yapın vadeli işlemlerde. Hemen buna tıklayalım. Bizi vadeli işlemler sayfasına yönlendirecek. Gördüğünüz gibi sol paritesini otomatik olarak açtı arkadaşlar. Şimdi burada kaldıraç çok önemli. Neden diye soracak olursanız bakın şu anda kaldıraç burada elli x. Ne demişti? seksen beş bin dolarlık işlem yapın. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? kırk iki bin beş yüz dolarlık bir işlem yaptığımda bunu kapattığımda seksen beş bin dolara denk gelecek. Ben buraya kırk iki bin beş yüz dolar yazdığımda burada işlem yapamayabilirim. Sebebi ise kaldıraç arkadaşlar. Bak kaldıraç diyor ki bana elli x'te maksimum elli bin dolarlık işlem yapabilirsin. Bak kırk iki bin beş yüz doları bu kaldırıyormuş. Geri gelelim. Mesela şurada bir parite vardı. B N B paritesi. Aynen. B N B paritesine bakalım arkadaşlar. Anlamanız için göstermek istiyorum. Evet, şu anda B N B U S D T paritesine girdik. Burada açabileceğimiz maksimum pozisyon büyüklüğü yetmiş beş x arkadaşlar. Görev bize ne diyor? otuz beş bin dolarlık işlem yap diyor. Bakın kaldıraç yetmiş beş x'teyken açabileceğim maksimum pozisyon büyüklüğü on bin dolarmış. Yani benim on yedi bin beş yüz dolarlık işlem açmam lazım ki kapattığımda otuz beş bin dolar olsun. Ama kaldıraç yetmiş beş x olduğunda açabileceğim maksimum pozisyon büyüklüğü on bin dolarmış. Buna dikkat edin arkadaşlar. Kaldıracı düşürdüğünüzde açabileceğiniz maksimum pozisyon büyüklüğü de artacaktır. Bu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Vadeli işlemlerde komisyon ücretleri özellikle de market emrini kullandığınızda çok yüksek olabiliyor. Bundan dolayı da spindeki şansınıza güvenerek vadeli işlemler yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kampanya bu şekildeydi. Yine detaylarına videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.